Sayın seyirciler, İsrailli 4 üst düzey yöneticinin gıyabında yargılandığı Mavi Marmara davası devam ediyor. Duruşma ile ilgili detayları bizlere Süleyman Tunç aktaracak. Süleyman günaydın, seni dinliyoruz. Dava başladı mı?
Günaydın Merve Kondak. 2009 yılında gerçekleşen Mavi Marmara saldırısının ikinci davası bugün görülmeye tekrardan başladı. Gazze'ye insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisinin biliyorsunuz Akdeniz'deki uluslararası sularda bir saldırı gerçekleşmiş ve bu saldırı sonucunda Türk vatandaşları hayatını kaybetmiş, şehit olmuşlardı. Ve o dava ve o saldırıya ilişkin olarak bugün ikinci dava görülüyor. Dönemin İsrail Genelkurmay Başkanı Aşkenazi, Deniz Kuvvetleri Komutanı Alfred Marom, İstihbarat Başkanı Amos Yadlin ve Hava Kuvvetleri Komutanı Avishai Levi'nin yargılandığı davanın bugün Çağlayan Adliyesi'nde görülmeye başladı. Saat 9 itibariyle dava görülüyor. Şu an içeride birçok müşteki sıfatıyla ifade veren birçok kişi var ve şu anda onların kimlik tespiti yapılıyor ve kimlik tespitlerinin ardından da dava kaldığı yerden görülmeye başlanacak. Hatırlanacağı gibi davanın ilk başladığı tarih 6 Kasım'dı. 6 Kasım'da devam eden günlerde gerçekleşen duruşmalarda saldırının mağduru olan dünyanın 21 farklı ülkesinden birçok kişi buraya ifade vermeye gelmişti. 39 katılımcı vardı. Yabancı 39 katılımcı vardı. İçinde şehit yakınlarının da olduğu 34 Türk vatandaşı da ifade vermiş ve yaklaşık 73 kişinin ifadesi alınmıştı. Bugün de yine aynı şekilde ifadelerin alınmaya devam edilecek. Şunu hemen sizlere aktarmak istiyorum. Bugünkü duruşmada ifadeleri alınacak tanıklar arasında İsrail askerlerinin gemi katılımcılarına uyguladığı yasak sorgu usulleri ve aynı gün hatırlanacağı gibi İskenderun'a PKK saldırısıyla ilgili İsrail askerlerinin o gün İsrail'de tutuklarla konuştuğu ve bu iki saldırının da ilişkili olduğuna dair bazı tanıkların da ifadeleri alınacak. İlerleyen dakikalarda davanın gelişimiyle ilgili sizlere durumu aktarmaya sürdüreceğiz. Söz tekrar sizde.
Peki Süleyman Tunç, teşekkür ediyoruz. Ve devam ediyoruz sayın seyirciler.